Bunu tam olarak öğrendikten sonra bilmelisin ki su iki kısma ayrılır. Biri son derece duru ve arılıkta seyrelmiş, damıtılmış sudur. Bu yağmur suyudur. Yağmur suyu yoğun bulutlardan dönüşmüş bir sudur. Damıtma kendisine ilişmiş olan yoğunluğu ortadan kaldırmıştır. Bu su simgesel olarak şer'i, ledünni ilim demektir.
Eyvallah.
Çünkü bu ilim riyazet, mücahade ve arınmadan meydana gelmiştir. Yağmur suyu ile ledünni ilmi batınına geçiyor şimdi.
Şimdi suyun batınına geçiyor şimdi.
Batıni olarak açıklıyor. Sen de onunla su ve ilim. Rabbine münacat etmek için zatını temizle.
Eyvallah.
Diğer su ise latiflikte bu dereceye ulaşmamış sudur. Bu kısım nehir ve pınarların suyudur. Bu su doğduğu ve üzerinden aktığı yere göre başka bir şeylerle karışmış olarak ortaya çıkar ve bu nedenle tadı değişir. Bir kısmı tatlı, bir kısmı acıdır. Bu kısım tatsız, tuzsuz, acı ve zehirdir. Yağmur suyu tek bir haldedir. Temiz, duru, serin, içimi hoş bir sudur. Bu simgesel olarak doğru akıl ve fikirlerin bilgileridir. Çünkü düşünceden, yani fikir gücünden kazanılmış akıl ilimleri başkalaşarak kirlenir.
Eyvallah.
Aklıyla hareket edip teorik düşünceyle elde edilen ilimlerde bozukluk vardır. İsabet edemeyebilir, kirlenir. Çünkü onlar düşünen akıl sahiplerinin mizacına bağlıdır. Akılcı ancak duyulur maddeleri bunlardan soyutlayarak da hayalde bulunan şeyleri inceler. Kanıtları da benzer şeylere dayanır. Böylelikle akıl sahiplerinin tek bir şey hakkındaki yargıları farklılaştığı gibi bir kişinin farklı zamanlarda tek bir şeydeki hükmü de değişir. Zaman değişince o kişinin, aynı kişinin hükmü de değişebilir.
Hali de değişince değişir.
Hali değişecek çünkü. Hükmü değişir. Bu hüküm değişiminin nedeni ise mizaçların ve yaratılışta bulunan karışım ve unsurlarının zaman içinde değişmesidir. Böylelikle akılcıların tek bir şey hakkındaki yargıları birbirinden farklı olduğu gibi ayrıntıları da dayandırdıkları esaslar hakkındaki yargıları da farklılaşmıştır.
Eyvallah.
İlahi ledünni ilmin tek bir tadı vardır.
Vallahi.
Alınan tatlar değişse bile temizliği değişmez.
Sabittir.
Temizdir, bir kısmı ise daha temizdir. Bu ilim durudur ve ona kir karışmamıştır. Çünkü o doğal mizaç hükmünden olduğu gibi doğduğu kaynakların etkisinden arınmıştır. Bu nedenle peygamberler, veliler ve Allah'tan haber verenler Allah hakkındaki bilgilerinde hemfikir olmuştur. Artmaz, eksilmez ve değişmez. Onlar birbirini doğrular. Nitekim yağarken göğün suyu da farklılaşmaz. İtimadın ve kalbindeki temizliğin bu bilgi gibi olsun. Bu bilgi yağmur suyuna benzeyen şeriat bilgisidir. Böyle davranmazsan kendine karşı samimi davranmamış olursun. Ayrıca zatında ve temizliğinde bu suyun kendiliğinden çıktığı yer gibi olursun. Bu suyun acısı ve tatlısını ayırt edebilirsen bilmelisin ki sen duyuları sağlıklı birisin.
Baştan alır mısınız burayı?
İtimadın ve kalbindeki temizliğin bu bilgi gibi olsun. Bu yağmur suyu gibi, yani ledünni ilmi.
Gökten inen ilahi rahmet yağmuru gibi olsun diyor.
Saf olması. Bu bilgi yağmur suyuna benzeyen şeriat bilgisidir. Bu böyle davranmazsan kendine karşı samimi davranmamış olursun. Ayrıca zatında ve temizliğinde bu suyun kendisinden çıktığı yer gibi olursun. Böyle olursa. Bu suyun acısı ve tatlısını ayırt edebilirsen bilmelisin ki sen duyuları sağlıklı birisin. Yani bu haktan mı geliyor yoksa senin mizacının ve nefsinin katkılarından mı geliyor bu bilgi?
Eğer onu bir ayırırsan diyor, işte düzgün bir mizacın var.
Bunu ayırt edebilirsen sağlıklı birisi olursun.
Evet, düzgün bir
Tabii.
Nefsin diyor.
Tabii.
insan olursun.
Bu husus herhangi birinin dikkat çektiğini görmediğim bir konudur.
Çok, evet.
Çünkü tatlı bir şeyi yediğinde ondaki tatlılığı duyumsayan kişi aynı şekilde acı sabır otu yediğinde de bunu duyumsarsa sağlıklı bir duyuya sahip değildir. Tatlıyı yediği zaman tatlı olduğunu biliyor. Acı sabır yediğinde de gene tatlı derse o zaman bu kişi sağlıklı değildir diyor. Çünkü yediği tatlı değil ki, acı. Akıl kanıtı da buna imkan vermez. Böylece dikkatini çekmiş olduk. Sen de meselenin farkına var ve incele. Ey dost! Şeriat ilimlerini olduğu gibi riyazetler, halvetler. Şu konuyu tamamlayalım. Konu yarım kalmasın. Vakti geçtik ama. Ey dost! Şeriat ilimlerini olduğu gibi riyazetler, halvetler, mücahadeler, lüzumsuz ihtiyaç ve gereksiz düşüncelerden uzaklaşmakla Allah'tan bilgi alan velilerin ve akıllıların ilimlerini elde etmeye çalış. Bu suları ayırt edemezsen kötü mizaç sahibi olduğunu bilmelisin. Karışımlardan, yani ahlat-ı erbaa, biri sana hakim olmuş demektir. Senin sorununu giderecek bir çözümümüz yok. Fakat Allah sana merhamet ederse o başka.